Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Karanlıklardan doğan güneşi artık iyice akletmeye ve özellikle umut etmeye başlayanlar da var. Faziletin Rabbimden geldiğine inanmak istemeyenler yavaş yavaş şahitlik etmeye başladılar. Onlar korkuyorlar Eda. Onlar özellikle ekranda gördüklerinden hala korkuyorlar. Acaba bir şey mi olacak? Eda bir şey mi açıklayacak diyorlar. Onlara de ki gökyüzünün söylediği gibi heybeniz dolu mu, boş mu? Hiç düşündünüz mü? Gitmeye hazır mısın? Ya da daha kalmalı mısın? Yapacak oldukların va yok, yapacak oldukların yok değil mi sence? Affedemediklerinle helalleşmen, öfkeni kustukların gönlünü alman gerekmiyor mu sence? Heybene bir bak bakalım. Bilerek, isteyerek yapmış olduğun kötülükler heybeni ağırlaştırıyor, bil isterim. Karşılıksız, menfaatsiz yaptığın, kendinden, kalbinden, ruhundan kattığın iyilikler heybeni hafifleştiriyor, bil isterim. Onlara de ki Eda, hala ölümden korkuyorlar. Korktukları ölümün kendisi mi, yoksa Rablerine verdikleri sözü tutamamak mı? Onlara söyle Eda, sözlerini hatırlasınlar. Rablerine vermiş oldukları sözü hatırlasınlar. Bu dünyaya neden geldiklerini, yaratılış fıtratlarını ve özlerini duysunlar artık. Biz anlatmaktan yorulduk, sizler anlamamakta yorulmadınız. Sürekli bahaneleriniz var. İnandık diyorsunuz, anladık diyorsunuz, içimiz ürperdi diyorsunuz. Rabbimizin sözlerini işitiyoruz, mutlu oluyoruz, içimiz ürperiyor diyorsunuz ama hala yayından çıktıktan sonra iyilik yapmadığınızı, sınavlarınızı veremediğinizi görüyoruz bazılarınızın. Neden bunları söylüyoruz biliyor musun? Dinlediğin hiçbir şeyi hayatına geçiremiyorsun. Kalpten yapmak istemiyorsun. Kulağınla işitiyorsun ve sonrasında unutuyorsun. Sonra yine bu yayına geliyorsun, yine dinliyorsun iyilik birlik adına sözler, yine içinden diyorsun ki artık değişeceğim diyorsun ama yine çaba göstermiyorsun. Söyle onlara Eda, böyle mi olacak? Böyle mi hatırlayacaksın sözünü? Dinledikçe, dinledikçe huzur bulup, huzuru bulduktan sonra, çıktıktan sonra unutacak mısın? Rabbinize verdiğiniz sözü hatırlayın. Hepinizin, her ruhun bu dünyaya gelmeden önce vermiş olduğu bir söz vardır. Sen bu dünyayı güzelleştirmek ve iyi işler yapmak için geldin ama Rabbine vermiş olduğun bir sözün de vardı kendi konuşmalarınla, kendi ruhunla, kendi dilediklerinle. Ona söylediklerin onunla senin aranda. Bu sözü sen hatırlayacaksın. Faziletin Rabbimden geldiğini akledemeyenler dalga geçiyorlar bazen. Onların dalga geçtikleri bizler miyiz yoksa Rabbimizin sözleri miydi? Söyle onlara Eda. Faziletin Rabbimden geldiğini anlayanlar ürpermeye başladı bile. Zira onlar görmek istemiyorlar, duymak istemiyorlar.
Ama yine de anlamaya çalışıyorlar. Garip geliyor değil mi? İnanmadığın bir şeyi bir şey sana dinlettiriyor, merak ettiriyor. Hak'tan geldiğini düşün bu sefer. Zira artık ilahi adalet dönemi, Rabbimizin sizleri uyardığı ve uyanışın başladığı bir dönemdesiniz. Kelimelerimi seçerek konuşmak istiyorum artık. Bazen söylediklerimiz öyle yerlere çekiliyor ki anlıyoruz peygamberlerimizi. Onlar da dillerinden çıkmayan şeylerle yıllarca insanlar tarafından küfürler yediler. Onların da laflarını çarpıttılar. İlahlaştırdılar. Onlar kendilerini ilahlaştırmamıştı ama insanlar ilahlaştırdı. Onların ağızlarından öyle yalanlar uydurdular ki onların da günahına girdiler. Sahi sizler neden böylesiniz insanoğlu? Duyduklarınızı neden anlamak istediğiniz şekilde yorumluyor ve aktarıyor, iftira atıyorsunuz? Onlara de ki Eda, bilmediklerinizi, görmediklerinizi, işitmediklerinizi işiten Rabbimiz şahit değil mi söylediklerinize, attıklarınıza, uydurduklarınıza? Onlar büyük bir hezimet yaşayacaklar Eda, söyle. Rabbimizin adıyla insanlar hakkında hüküm verenler, onları kalıpların içine çekmeye çalışıp onların hakkında günah, haram, yasak gibi Rabbimizin sözleri olmayan şeylerle insanlara hükümler verip kendileri rahat hayat sürenler, insanlara zulmü ve cefayı, cefayı layık görenler cevabını hak katında alacaklardır. Hesap günü yakın, unuttular, hatırlatalım istedik. Vahiy mi geliyor diyenler de burada. Onlar vahyi ne bilsinler, onlar vahyin ne olduğunu bilmezler. Hakikatin istediği kuluna, istediği zamanda, istediği rahmeti indireceğini de bilmez onlar. Onlar inanmak istemezler çünkü Rablerinden umudu kesmişlerdir. Onlar umutlarını dünyalık işlerde, dünyalık malda mülkte, dünyalık kişilerde, makamlarda aramışlardır. Söyle onlara Eda, Rabbimizde umut bitmez, rahmet bitmez, hikmet bitmez, fazilet bitmez. Onun nimetlerini saymak yetmez. Söyle onlara. Yalanlarınızı başka yerde anlatın. İnsanların aklını bulandırıyorsunuz diyenler de burada bugün. Onlara de ki Eda, Rabbimin sözlerini yalan olmakla suçlayanlar, işte sizler inkar edenlersiniz. Doğruyu duyduğunuz halde, kalbiniz titrediği halde sizler bahane sunanlardansınız. Faziletin Rabbimden geldiğini akledemeyenler, Eda'da ya da diğer bilgi veren dost, dostlarında, yoldaşlarında hikmet arayanlar, onların sadece bir insan olduğunu unutuyorlar bazen. Rabbimiz istemeseydi, ol demeseydi oldurmaz mıydı sizlere de? Ama açmıyorsun kalbini ona. Teslim olmuyorsun. Kibir örtüsündesin hala. Kibir örtünü kapatmadığın sürece, benlik yarışından çıkamadığın sürece sizler anlayamazsınız hakkı, hakikati.
Yanlış anlayanlar da oluyor bazen sözlerimizi. Melekler neden bizlere hep sitemde bulunuyor diyorlar. Onlara de ki Eda, meleklerin iradesi vardır. Sizler yıllarca Rabbimizin vermiş olduğu görevleri başka konularda, başka konularda birleştirdiniz. Halbuki Rabbimizin katındaki ibadet onun vermiş olduğu görevi layığıyla yapmaktı. Bizler Rabbimizden gelen görevleri icra ederiz. Onun katında hepimiz görev almak için yarışırız. Zira Rabbimizin görevini almak kolay değildir. Çünkü çok adaletli davranır ve gerçekten kim istiyorsa ona verir bu görevi. Görevlerinizin kıymetini bilin. Rabbimize verdiğiniz sözün kıymetini bilin. Onu hatırlayın, onu duyun. Şimdi diyenler var. O zaman görevli ruhlar olarak bahsettiğiniz ruhlar kimlerdir? Neden dünyada böyle bir durum yaşandı diye düşünenler de var. Onlara da ki Eda, görevli ruhlar dünya sınavını daha önce tamamlamış olan, sizin deyiminizle tekamül dediğiniz olgunlaşma sürecini tamamlayan ruhlar, dünyada uyarılan kavimler ya da bozulmuş olan toplumlara gönderilmek üzere gönüllü olarak yeryüzüne tekrardan bedenlenirler. Şimdi bu durumu bütün ruhlar dünyaya tekrar tekrar geliyor mu diye algılayanlar da olacaktır. Onlara da ki böyle bir şey yoktur. Rabbimiz isterse ve o ruh dünyaya tekrardan sınav olmak için gelmeyi çok ister ve dilerse Rabbimizin oldurmuşluğu vardır. Sizler ne de kolay hüküm veriyorsunuz Rabbimizin adına. Onlara da ki Eda, görevli ruhlar özellikle yeni dünya düzenini kurmak ve değiştirmek üzere diğerlerine hakkı, hakkaniyeti ve hakikati anlatmak üzere birçok bildiğiniz tarihteki ruhların yeniden yeryüzünde olduğunu bilin isteriz. Onların özellikle dini savaşlarını, onların özellikle insanlara öğretileri anlatma savaşlarını yeniden yaşayacaksınız. Anlatacak her bir ruh, savaşacak. Kendini hatırlamıyor birçoğu ama hatırlayacak. Uyanışı başlayan ruhlar birlikte, sevgide, barışta toplanacak. Puzzle'ın parçaları teker teker yerini bulacak. Bahaneler olmayacak. Puzzle'ın parçalarından olmak istemiyorum diyenler de olmayacak. Çünkü kendilerini hatırlayan bütün ruhlar değişimin içine girip anda değişimi yaşayıp anı kuranı Rabbimizin tekrar kurmasıyla yeni bir dünya düzeninde sizler Kur'an'ı hatırlayacaksınız.